On yedinci deva. Ey hastalık vasıtasıyla hayrat yapamamaktan şekva eden hasta. Yani hasta düştüm, hastalığın elemi var, sıkıntısı var. Bundan dolayı da hayır hasenat yapamıyorum, ibadet yapamıyorum, sevap kazanamıyorum diye düşünüyorsa hasta, şükret, ona hitaben deniyor. Şükret, hayratın en halisinin kapısını sana açan hastalıktır. Hastalık insana halisiyet kazandırıyor. Ne dediğini bilerek bir dua ediyor, Cenab-ı Hak'tan talepte bulunuyor ve ihlaslı bir amel oluyor. Hastalık mütemadiyen hastaya ve lillah için hastaya bakıcılara sevap kazandırmakla beraber, demek ki hem hasta bu halde sevap kazanıyor, hem de hastaya Allah için bakanlar of buf demeden, yalnız maaşı düşünmeden, evet, çok çok istifade ediyorlar, sevap kazanıyorlar. Evet. Duanın makbuliyetine en mühim bir vesiledir. Yani hastaların duası makbuldür. Hastaların duasını almalıdır. Evet, hastalara bakmak ehli iman için mühim sevabı vardır. Mesela diyor ki, hastayı ziyarete giden kişi hastaya geçmiş olsun, Allah şifa versin taleplerinde bulunduğu zaman bir melek de diyor, bu hastanın yanında bulunduğu sürece hasta için ne dualarda bulunuyorsa Allah'ım bu kuluna bu hasta için talep ettiğinin bir mislini ver diye melek de ona duacı olur diyor. Evet. Evet, hastalara bakmak ehli iman için mühim sevabı vardır. Hastaların keyfini sormak, fakat hastayı sıkmamak şartıyla, bu da önemli. Hastanın bazı ihtiyaçları olur, affedersiniz, tuvalete gitmesi gerekir, derecesine göre bir yerlerinin açılmasının, mahrem yerlerinin görünmesinden çekinir, korkar, sakınır. Yahut da elem kendisini ezdiği bir zamanda kendisini o elemli halde birilerinin e, şahit olmasını arzulamaz, bunun gibi. Evet, bu yönüyle ziyaretleri kısa tutmak esastır. Evet, e, sıkmamak şartıyla ziyaret etmek sünnet-i seniyedir. Kefareti zünub olur. Günahların dökülmesine vesile olur. Kim hakkında? Hastayı ziyarete giden kişi hakkında. Hadiste vardır ki hastaların duasını alınız, onların duası makbuldür. Bu da önemli bir mesele. Bahusus hasta akrabadan olsa, hususan peder ve valide olsa, onlara hizmet mühim bir ibadettir, mühim bir sevaptır.
Hastaların kalbini hoşnut etmek, teselli vermek mühim bir sadaka hükmüne geçer. Mühim bir sadaka hükmüne geçer. Sadaka ne yapar? Halk arasında meşhur bir söz var. Az sadaka çok belayı def eder. Evet, sadakayla belaları evet kendinizden uzaklaştırınız diye e, tavsiye var. Hakikaten de bazen bakarsınız ki bir madeni para kadar bile olsa verdiğiniz bir sadaka sizi büyük bir felaketten, bir sıkıntıdan kurtarır, kurtardığına şahit olursunuz. Hele hele muhtaçların ihtiyaçlarını gidermek makbul bir sadaka hükmündedir. Evet, bahtiyardır o evlat ki peder ve validesinin hastalık zamanında onların seri tesir olan kalplerini memnun edip hayır dualarını alır. Evet, hayat-ı içtimaiyede en muhterem bir hakikat olan peder ve validesinin şefkatlerine mukabil hastalıkları zamanında kemal-i hürmet ve şefkat-i ferzendane ile, evlada yakışır şefkat ile mukabele eden o iyi evladın vaziyetini ve insaniyetin ulviyetini gösteren o vefadar levhaya karşı hatta melaikeler dahi maşallah, barikallah deyip alkışlıyorlar. Bir zatın hasta olan ebeveyninden biri su arzulamış, su istemiş. Evlat gitmiş su getirmeye. Suyu getirdiği zaman da evet ebeveyni uyumuş. O zat uyanacak da suyu vereceğim diye başında su kabı elinde sabahlamış. Hava da soğukmuş. Soğuktan dolayı da kolu zarar görmüş. Yani, yani zararını hiçe sayarak babanın gönlünü kazanmak için su kabı elinde sabaha kadar beklemiş. Ne mutlu böyle evlada. Ama günümüzde örnekleri herhalde çok azdır. Evet, böylelerini ne yapıyor? Melekler dahi alkışlıyor. Maşallah, barikallah deyip alkışlıyorlar. Evet, hastalık zamanında hastalık elemini hiçe indirecek gayet hoş ve ferahlı, etrafında tezahür eden şefkatlerden ve acımak ve merhametlerden gelen lezzetler var. Evet, hasta bunu ziyaretine gelenler oldukça, etrafında hizmet etmek isteyenler oldukça yaşayacak, fark edecek, tadacaktır. Hastanın duasının makbuliyeti ehemmiyetli bir meseledir. Hastaların duası makbuldür, onların duasını alınız buyurulmuş. Bu önemli bir meseledir.
Ben otuz kırk seneden beri bendeki kulunç denilen bir hastalıktan şifa için dua ederdim. Bediüzzaman böyle bir e, bir çeşit romatizmayı uzun yıllar çekmiş, otuz kırk yıl çekmiş. otuz kırk yıl boyunca dua etmiş. Zahiren duası kabul olmamış. Evet, dua ederdim. Ben anladım ki hastalık dua için verilmiş. O hastalık ona dua için verilmiş. Dua ile duayı, yani dua kendi kendini kaldırmadığından anladım ki, yani dua ediyorum, hastalık geçmiyor. Şifa gelmiyor. Şeye devam, duaya devam. Geçseydi tamam, duaya artık ihtiyaç kalmayacaktı ve dua musluğu da kapanacaktı. Evet. Dua ile duayı efendim e, dua kendi kendini kaldırmadığından dua ile dua anladım ki duanın neticesi uhrevidir. Yani benim ahiretim hakkında faydalı bir şekilde duam Cenab-ı Hak nezdinde yazılıyor. Evet, kendisi de duanın kendisi de bir nevi ibadettir. Hasta, hatta deniyor ki e, ibadetin özüdür, iliğidir, ruhudur. Dua ibadetin iliğidir, özüdür, ruhudur, yani beynidir. Yani böyle. Evet. Halis bir dua. Nasıl bir ibadet? Dua şeklinde bir ibadet. Evet. Evet, bir kısım hastalık duanın sebebi vücuduyken dua hastalığın ademine sebep olsa, yani dua ile hastalık kalksa, sağlık gelse, duanın vücudu kendi ademine sebep olur. Bu da olamaz. Yani dua musluğu kapanmış olur. Evet. Onun için otuz senedir şifa duasını ettiğim halde duanın zahiri kabul olmadığından duayı terk etmek kalbime gelmedi. Ama bazı insanlar bunu farklı yorumlayabilir kendi hakkında. Bu kadar dua ettim olmuyor işte, ben de dua etmeyeceğim bundan sonra, duayı kesiyorum. Ya öyle değil işte. Cenab-ı Hak sana dua musluğunu açık tutmuş, sen dua edesin diye hastalığı biraz uzatıyor. Böyle düşüneceğiz. Evet. Zira hastalık, hastalık duanın vaktidir. Duanın vaktidir. Şifa duanın neticesi değil. Aynen yağmur duasında olduğu gibi. Yağmursuzluk zamanında, kuraklık vaktinde ne yapılır? Yağmur duası ve yağmur namazı kılınır, edilir. Edildi ama buna rağmen yağmur gelmedi. E, o yalnızca yağmuru getirmek için değil ki, bir ibadet olduğundan, ibadetin de semeresi uhrevi olduğundan, ahirete baktığından, ahiret hesabına biz kaybetmedik. O taraf tamam inşallah. Peki bu tarafta da Cenab-ı Hak yağmuru verirse, evet, Kendi bilir, fazlından verir. Evet, aynen bunun gibi hasta şifası için dua eder. Fakat şifa gelmedi. Gelmez. Duaya devam. Evet, verdi. Verdiyse de dua için vermiş değil. Evet, Cenab-ı Hak diyor şifa verirse fazlından verir. Hem dua istediğimiz tarzda kabul olmazsa makbul olmadı denilmez. Halik-i Hakim daha iyi biliyor. Menfaatimize hayırlı neyse onu verir. Hani deniyor ki Hazreti Meryem'in annesi, İmran'ın karısı, Kur'an'ın tabiriyle. Ne yapmış? Rabbim karnımdakini senin dinine hizmet için mabede adıyorum, nezrediyorum. Yani bir çeşit vakfediyorum gibi bir mana ile. Fakat ne doğuracağını bilmiyor. Zannediyor ki erkek evlat doğuracak. Doğurduğu zaman da aa kız doğurdum. Kızla erkek mabede hizmet noktasında bir olmaz ki. Şimdiye kadar kızların mabette hizmet ettiği görülmemiş. Yani Cenab-ı Hak onun duasını ahseni kabul ile daha güzel bir surette kabul etmiş diye ifade olunuyor. Evet. Ne diyeceğiz bu durumda? Hem dua istediğimiz tarzda kabul olmazsa makbul olmadı denilmez. Halik-i Hakim daha iyi biliyor. Menfaatimize hayırlı neyse onu verir. Bazen dünyaya ait dualarımızı menfaatimiz için ahiretimize çevirir, öyle kabul eder. Her neyse. Hastalık sırrıyla hulusiyet kazanan, ihlası kazanan, hususan zaaf ve aczden ve tezellül ve ihtiyaçtan gelen bir dua kabule çok yakındır. Şimdi bir insan düşünün, acizdir, zayıftır, hastadır, gurbettedir, kimsesizdir. Evet, böyle bir zatın, evet, bu kadar ağır şartlar altında, evet, halisane el kaldırıp dua ettiği zaman, çoğu zaman duasının makbuliyeti, karşılık görmesi beklenir. Evet, hastalık sırrıyla hulusiyet kazanan, hususan zaaf ve aczden ve tezellül ve ihtiyaçtan gelen bir dua kabule çok yakındır. Hastalık böyle halis bir duanın medarıdır. Ne dediğini bile bile Cenab-ı Hak'tan istemiyor. Hani dişi zonklayan, böbreği sancılanan, kırıktan dolayı sağına soluna dönemeyen, ceryan çarpmış gibi Sıkıntı çeken, elem çeken, ızdırap çeken hastanın duasının makbuliyeti de ortadadır. Evet. Hem dindar olan hasta, hem hastaya bakan müminler de, hem dindar olan hasta, hem hastaya bakan müminler de bu duadan, böyle halis duadan istifade etmelidirler. Her neyse. Demek ki burada sağlıklı olalım, hasta olalım, birbirimize dua etme durumumuz var. Yine hastalık evet duanın makbuliyeti için güzel bir şeydir deniliyor da bir başka şey daha var. Sen benim için, ben senin için günah işlemedim. Benim dilim senin hakkında, senin dilin de benim hakkımda temizdir. Temiz lisanlarla yapılan dualar da makbuldür. Bediüzzaman talebelerine de hep böyle demiş. Ben size dua ediyorum, siz de bana dua edin. Hatta masum çocuklara. Sizler masumsunuz, günahsızsınız, bana dua edin. Evet, e, sizden dua bekliyorum diye ifade etmiş.